Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mangala oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Çok sesli girdik ve boğazımız acıdı.
Biraz var.
Hadi oynayın bakalım.
Ben başlayacağım. Benim kuyum burası.
Nasıl oynandığını da biraz arkadaşlarımıza
Böyle.
Evet arkadaşlar, hepsinde dördeşer
anlatalım.
Bakın ben bunu buraya geçiriyorum ve
var. Ve sıra bana geliyor.
evet.
Evet, her kuyuya dört tane taş koyuyorlar.
Taş. Bak arkadaşlar, son taşın nereye geldiği anlamı. Mesela ben böyle koydum, buraya geldi. Yine bende sıra. Ama de böyle koydum, elimde bir fazla var, buraya geldi. Yine takım arkadaşımın sırası. Yine şu anda benim sıram.
Arkadaşım demek değil de kardeşim demek var.
Şimdi arkadaş, takım arkadaşısınız.
Tamam.
Ödül var mı kızlar?
Evet.
Limon suyu.
Evet, kaybedene yarım kazandım.
Yarım kazanana tam.
Vay.
Arkadaşlar biz paradansa limon suyu tercih ederiz.
<laughs> Evet, biraz anlatalım hem arkadaşlarımıza mangala vermek.
Böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ve karşı takımımıza geçiyoruz sıra.
Hmm.
Hı hı, öyle.
Çünkü bir he?
Şimdi kenara nasıl koyuyorsunuz bu taşları kızlar?
Kenara bak.
Bu kenara mesela yan şey atıyorsunuz ya birer tane taş. Evet. Onlar ne nasıl oluyor? İlerlerken mi?
Niye mi atıyoruz?
Çünkü bizim kuyumuz olmaz.
Evet, böyle gidip atıyoruz. Ben mesela şöyle bir şey yaptım. Şunu aldım. Buraya geçirdim, buraya geçirdim, buraya geçirdim, buraya geçirdim, buraya geçirdim. Sıra gene bana geldi. Ve ben her
Elinde kalmadığı için mi sıra sende gene?
evet buraya geldiği için.
Hayır, kuyumuza geri gel. Geldik.
Ben şimdi ben
Küçük bir arızadan sonra geldik.
ben bunu almıştım. Buraya koyuyorum, buraya koydum mu bakın bir hamle oluyor ve ben bunu böyle alabiliyorum. Kimde iki tane varsa o böyle alıyor. Şimdi sıra sana.
Ben ödül olsun istemiyorum ya.
Sıra sana geçti.
Kaybedeceğim belli de ondan. Zaten.
Ya yarım içersin, bir şey olmaz. Sonra biz tamamlarız onu.
Nasıl tamamlayacağım?
İşte videodan sonra aşırırız biraz limonlu şeyle.
Limonlu şeyle derken.
Mangala da bayağı zevkliymiş bu oyunda.
Evet, çok zevkli.
Evet.
Ve kafa zekası için.
Anne.
Çok.
Evet, zekayı mı geliştiriyor?
Anne bir şey söyleyeceğim. Bir, bir şey söyleyeceğim. Videodan sonra seninle de oynayacağız.
Bir şey söyleyebilir miyim? Aldım.
He. Thank you yardımların.
Gene sıra bende.
Oh.
Tombi. Aklıma sürekli tombalak birinin ismi aklıma geliyor.
Bakın burayı bitirdik. <laughs>
Bütün taşlar bittikten sonra mı oyun bitiyor?
Evet.
Evet.
Ama bu da birazcık uzun sürecek.
Hmm.
Evet yani. Biraz hayır sıra yine bende. Ve atak yapıyorum.
Ee, atak yapıyorsun diye düşünüyorum.
Dıdım.
Ne yapıyorsunuz? Kuyuları mı boşaltıyorsunuz?
Boşaltmıyoruz anne.
Dolduruyor musunuz?
Dolduruyoruz. Arkadaşlar renkli bir oyun. Sizin de oynamanızı tavsiye ederiz.
Sen kazandın, atak yaptı.
Hmm.
Evet, ben buradan aldım mı? Don, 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 don.
Kuyularımı kimseye kaptırmam. Bakın arkadaşlar kuyularımı kimseye kaptırmam.
Atak yaptım.
Hı.
Atak yaptım.
Kuyularımı kim...
Don. Ay burasıydı değil mi? Don. Dın.
Hemen şöyle yapacaktı ya.
<laughs>
Haylaz film. Haylaz film. Tombiş zamanı.
Niye biri iki biri biri olunca mı alıyorsunuz?
Hı?
Evet.
Hmm.
Hı.
Ay.
Arkadaşlar belim tutuldu.
Ay buna gitti.
Arkadaşlar kuyular bitmek üzere. Beni hiç böyle görmediniz değil mi?
Galiba yarım limon suyu sana gelecek.
Nereden bileceksin?
Aa, benim vardı.
Ne?
Kız niye oynamadın?
Ee, benim
Ne oynayacak şimdi bu çocuk?
Sıra bende.
bir şey söyle. Benim ku hayır sana sana değil. Benim kuyularım bitti.
İki tane var ya.
Hayır ben ben bunu
Bunu buraya geçir.
Aynen onu geçir.
bence oyun
Hayır o elinde tuttu ya. Fazla kaldı o yüzden.
Evet öyle, o yüzden.
zaten arkadaşlar bence bence bitti yani.
Tam neyse geçirsen sadece.
Herkes kendi ödülündekini alabilir.
Evet.
Yani sayalım.
Sayın bakalım.
Tombi.
Sayalım bir.
Sessiz lütfen.
Kaydediyorum ona göre.
Ben saydım. Tamam, kaç?
yirmi iki.
Otuz.
Ya nasıl otuz tane topladı ya?
Ben kazandım.
Arka, arkadaş
Üç tur ama oynayacağız.
Üç tur oynayacağız. Bu, tu- bu, bu turu Nehir kazandı.
ah,
İkinci tura.
arkadaşlar biz bunları bir dizip gelelim bence. Uzamasın videomuz.
Bence şöyle bir şey yapalım.
Yok dizerken gösterin arkadaşlarınıza.
Durun. Ben bir şey getireceğim.
Dizerken göster bir Elif.
Arkadaşlar bakalım. Hepsine dördeşer dördeşer.
Dörderli mi diziyorsunuz?
Yoksa olmuyor.
Bir şey aklıma geldi.
Ay, az kalsa kendi kuyuma dolduruyordum. Birazcık alayım kardeşim.
Tamam, onunkilerini deriz.
Tamam. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Eh.
Ben bir tanesini kazandığım için artı koydum.
Tamam.
Üç, dört, bir.
Kardeş sen boşsun. E N yazdım. N. Ene.
Ne?
Ene.
En. O ene olmuyorsa da en olmuyorsa.
Bence de.
Ay, yetmeyecek galiba.
Bir önceki turda kim başlamıştı?
Ben.
Tamam, o zaman Nehir başlayacak. Şey, Elif başlayacak.
Anne.
Allah senin anne.
Anneme kocaman bir pü yazın. <laughs> Adlarımızı kadar pü. Ben sizin yerine tüküreyim.
Ne yapayım çocuğum? Bütün gün Elif Nehir diyorum.
Hayır işte bile. Balım, şekerim diye bağırıyorsun bize.
Balım şekerim diye bağıran kadın. Elif Nehir diyen yalancı.
Aa, anneme yalancı diyor. Gel.
Arkadaşlar sürekli ben şu şuradaki açılma yerine taş sanıyorum. O siyah ama.
Arkadaşlar benim tutuldu. Tım tım. Ay.
Arkadaşlar halime çok güleceksiniz.
Tım. Tım. Ay! <laughs>
Hadi görelim hamleleri görelim.
Hamleleri görek.
Ha, şu oh!
Hamle hamle.
Vurmasaydım beş taliyi hak etmezdim. Videodan sonra talik maçı.
Çorbası.
Maçı. Tamam çaldım burayı.
Gene mi ben kazanacağım ya Rabbi. Yarım limon suyu galiba geliyor.
Ne kime geliyor?
Sana.
He he çok geliyor çok. Böyle.
Yeah! Elim.
Ne oldu kız, taş mı çalıyordu? <laughs>
Kaç tane böyle koydu. Diyordu elim.
Hamle yapamayacaksın. Şöyle yapsam boş kuyuya gelir. Hiçbir hamlen yok canım.
Ay sana gitti.
Evet. Hamle yok.
Burada ne yapacağımızı karıştı. Senin bir kuyun boşaldı. Ben de kuyunu doldurdum.
Arkadaşlar öyle şöyle olsaydı şöyle yapıp onu alacaktım.
Di tiki tiki baba.
Ama yine aynı ağlar.
Hayır, hayır.
Hayır bak. Bak şöyleydi ya. Bak buradaydı. Bıraktım. Anlamaya. <laughs> Kuyucuklarım.
İki baba.
Belli ki bana geliyor. Arkadaşlar görüşürüz.
Ne oldu?
<laughs> Ama şu an eşit gözüküyor.
He he.
Senin kuyunu aç. Eşit gözüküyor buna göre. Ne yapıyorsun oyunun? Bana bir bakamıyorum. Çok tatlıyım.
Yanaklarını yerim senin.
Sen öndesin. dokuz altı.
Hoş bir şey
Hamle sırası kimde?
Efendim?
Hamle.
Kim oynuyor?
Ben.
O. Hamle sırası bunda.
Bakayım. Şu kuyudan mı alsam?
Eee, benim kuyumdan olmazsa.
Hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> Eee, kuyum böyle çalıyor.
Şöyle yapıyor. <laughs>
Hadi bakalım.
Dur şimdi.
Hayır, bana geldi. Kuyuma geldi. Kuyuma geldi.
Benim kuyumdan almıyorsun. Ama bu haksızlık.
Ne? <laughs> Vallahi kuyular bitmek üzere. Ya üç tur oynayacağız ya. İçim kaynaştı ya. Şimdi de bunu sen alıyorsun. Bu sendeydi. Ben şunu şuraya geçireceğim. Vallahi kardeş biraz konuşur musun? Çok sakin oldu oyun ya.
Şu an hırs yaptı. <laughs> Ay ben de acayip daldım ha.
<laughs>
Bayağı zevkliymiş. Hı hı.
Allah seni uykunu böyle açarım senin işte.
Şu an Elif yerlerde.
Ben, ay, galiba birazcık fazla toplamışım çünkü kendi kuyuma da girdi.
Hı.
Biraz fazla toplamışım.
Mustafa'm. Alayım kız bir kavşanı. Kullan. Sın sın. O zaman böyle olduysa ben hepsini alıyorum buradakileri.
Al.
Sayma.
Oh.
Hadi sayın bakalım.
Doldu.
Herkes kendi, sen bu kuyuya say.
Tamam.
Sen de orada kuyuya say.
Tamam.
Kaç?
on dokuz.
O, otuz bir.
Evet. Üçüncü round.
Evet.
Bire bir.
Hayır, bire bir.
Bire bir. Şimdi bu belirleyecek kimin birinci olduğunu.
Benim kazanmam lazım. Benim kazanmam lazım. Ben tam istiyorum. <laughs> Ben tam istiyorum, tamam mı? Beni kazandır.
Hayır. Kim kazanırsa.
He, kardeş kokusu var burada.
Tamam, kim kazanırsa.
Bir koklayabilir miyim?
<laughs> Hadi dizin dizin. Kaybolacak o taşlar.
Aldırma. Aldırma.
Herkes kendi kuyusunda.
Uzaklaşmak istiyorum.
Bak.
Uzaklaşmak istiyorum.
Bak orada bir tane taş var.
Uzaklaşmak istiyorum diye Elsa gibi bağırdım. Çok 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 haberler.
Kardeşim, kardeşimden uzaklaşmak istiyorum.
Elsa çok.
Nehir, sen bunların fazla taşını kaldırdın mı?
Hı?
Yo.
Başka yere.
Yo.
Bak arkanda bir tane taş var.
Benim kafamda var. Var.
Aa.
Hı hı.
<laughs> Her yerden taş çekiyor sanki.
Üç tane fazla taş vardı. Onlar yok.
Evet. Ben ne bileyim, kaybettik dün akşam.
Dün akşam kaybedecek bir şey yapmadık ki.
Ben de bir tane fazla yok.
Kutuya koyduk.
Bir tane eksik.
İşte bir yerde attığınız bir anda.
He, burada.
Oradaymış.
<laughs> Kardeşim.
Ben diyorum ki ayağındaki...
Yoksa üçüncü roundu oynayamayacaktık.
Başka taş koyacaktınız.
Evet, yani şey taşı koyardık. E, kağıtı böyle yapardık, koyardık.
E Şey de olur. Hani sizin dolaplarınızda fasulyeler falan var ya.
Hmm, ama okulda oynarız.
Hmm. Evet hadi bakalım başlayın. Üçüncü roundda kim kazanacak?
Tabii Allah bismillah. Şimdi ben başlayacağım. Oynuyor musun?
Maşallah kız, ne yaptın öyle?
He?
Maşallah ne yaptın öyle? Çat çat çat.
Ay nasıl da?
Ay.
Arkadaşlar nasıldı? Dur şurada dört.
Gülmekten ağlıyorum ya.
Ah! Şurada dört tane vardı. Ben şuradan almıştım. Arkadaşlar biraz daha geriye sardım. Yine hemen. Maşallah. Anne sen bana maşallah.
Maşallah.
Oyun iyice kalabalık.
Benim ismim Minik Fare.
Fareyi yerim.
Mim mim mim. Bu kadar.
Arkadaşlar annem fare yerim dedi. Anne bir okuldan fare kaçıracağım. Bakayım onu, onu yer misin?
Hayır kızım. Ben kendi kendi buradaki bebeklerimi diyorum.
Okulda bizim arkadaşlar okulda çok fazla şey var bizde fare.
Şu şurada değildi, burada.
Arkadaşlar bize Bismillah.
Atak yaptı.
Hmm. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Dur.
Ama benim kuyularım bitti bile. Onun kuyuları dop doldu. Olmaz bu hile.
Ne hilesi?
Sen kazandın.
Dur daha bir şey belli değil kızım.
Anne limon sularını hazırla. Ay gerçekten Osmanlı mısın değil misin belli değil.
No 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 no. Hayır, hayır ben alıyorum, ben alıyorum. Ben alıyorum.
Kavga çıktı.
Kavga çıktı evde.
Evde fare kavgası çıktı.
Ve hayatıma son veriyorum.
Hı.
<laughs>
Cadı.
Gerçekten. Arkadaşlar.
Niye kız? Tövbe estağfurullah.
Hmm.
Hadi yap, ben yaptım hamlemi.
Ben şurada olup dolu.
Ay. İçimden bir şey diyesim geldi ama.
Ya. Ne? Küfür mü?
Hayır.
Küfür değil.
Ne?
Biz yapmıyoruz öyle şeyler. Nereden çıkardınız?
Hey, küfür değil.
Aa! Aa! Aldı burada böyle, böyle böyle yapmadı.
Yapacağım ben. Oh. Ne ağlıyorsun ne? Arkadaşlar bir limon suyu açı ağlıyor. Buna iki tane gitti. Hayır saymıyorum. Bir tane gitmişti. Arkadaşlar yine kendisine yine sıra gelmesi için fıstık arıyor.
Fıstık var yani.
Fıstık arıyorsun aynen.
Bonibonlara benziyorlar bunlar değil mi?
Arkadaşlar bakın.
Bağırmayı çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar, anneniz babanız durmadıysa kusura, kusura bakmayın.
Mı?
Dillerim
Mı, mı, mı. Iz. No.
mum. Burada başlarsan sonuna kadar gider.
Hadi ama şımarmadan. Bu, bu birinciyi belirleyecek bir son soru bu.
Tamam şimdi. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Ay. Ben nasıl inanılmaz derecede korkuyorum. Bismillah.
Ya ama buraya iki tane koydu. Bu hile değil mi?
Yo iki tane koymadım. Yine sıra bende.
Ya şunu geçir.
Burada ne? Kuyuya taş attığınız zaman mı? Yani buraya hayır, buraya taş koyduğunuz zaman sıra sende mi tekrar olmuş oluyor?
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar annem mangalayı bilmiyor.
Hadi sıra sende.
Vardı da biz mi öğrenmedik kızım bizim zamanımızda?
Bilmiyor. Yapamazsın bir hayvana.
Arkadaşlar.
Bunu sadece alabiliyorum.
Tamamla sen kendi kuyularını.
Herkes kendi önündekini al.
Artık, artık ha, hamle yapamıyoruz.
Ve sen kazandın zaten belli.
Neresi?
Bakalım sayın. Belli olmaz bu işler.
E, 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 E kazanan. Dört tur olsa.
Dört turda birincilik olmaz kızım. Farz et ki ikinci, öteki turda sen kazandın, ne olacak? Hadi sayalım. Siz de sayın arkadaşlar. Kaç?
Bitmedi daha.
Hmm.
Kaç?
Seninki kaç?
Sen söyle ilk önce.
Kızım taşlar zaten belirli.
Hı.
Belirli mi?
Kızım kaç tane taş olduğu kuyuların içinde dörderden belirli zaten. Hadi söyleyin.
Söyle.
Ay benimki kaç olabilir?
Kaç?
yirmi yedi. Kaç?
yirmi yedi mi? otuz bir. Ay otuz bir diyorum yani yirmi bir.
İnan.
yirmi bir. Evet.
Yay!
<laughs>
Aslında gerçek sayım yirmi iki idi.
Niye kızım doğru söylemiyorsunuz?
yirmi iki idi.
Hayır, ta kayboldu gitti.
Kaybolun. Okulda mangala oynayacağız. Kaybolun.
<laughs> Hadi limon suyu.
Tamam, arkadaşlarımıza veda edelim.
Durun bir dakika.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi yüzümüz ekşiyecek mi diye bakacağım. Hadi iç bakalım. Sen iç.
Evet.
He?
Sen de iç. Benim gülesim var çünkü.
He?
Arkadaşlar ben içtiğim zaman bir size tükürürüm çünkü gülesim var. Tamam şimdi.
Oh, şifa olsun.
Bakın hiç yüzü ekşidi mi? Sence anne?
Ekşimedi.
Hadi bak.
Oh, şifa olsun.
Yani
Biraz daha istiyorum.
ben de
Tamam. Hadi şimdi arkadaşlarımıza veda edelim. Ben size vereceğim sonra limon suyu.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
abone olmayı. Dur şu, şunu şuraya kıracağım. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Doyamıyorum. Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Bunlar da bizim evin delileri.
<laughs>